on beş Kasım Cumartesi Gebze Mollafenari köyünden çıkış yapıyoruz. Güzel güneşli bir gün. Selamun aleyküm everybody. How are you today inşallah. I am fine inşallah. Köyleri gezmeye gidiyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek işte. Hayırlısıyla çıktık bakalım da. Mollafenari köyünden Denizli köyüne. Denizli köyünden Yağcılar, Değirmen Çayırı, Şile rotasını takip etmeyi planlıyorum inşallah. Denizli Göleti'nin kenarından bir geçeceğiz. Durmayacağız orada, transit geçiyoruz. Virajlı yollarımız, köy yolları. Eskiden şulla bulla hep tarlaydı. Şimdi sanayi buralara kadar geldi. Sanayi bölgesi. Evet. Toprak sanayiyle buluşunca tarım alanları azalıyor. Şimdi kendisini takip ettiğim ünlü bir düşünür var, Zarif Aydın, diyor ki bugün bir metrekare toprağı yapan bir fabrika yok diyor. Adam doğru söylüyor kardeşim. Hadi bir fabrika bir toprak yapsın da ya kimyasal yaparsın şimdi. İşte ilacını atarsın, vitaminini atarsın, bilmem ne ne, sulu tarım ne, damlama sulama, topraksız tarım falan filan. İnsan da yapıyorlar. O kopyalarsın, yapıştırırsın, bir tane insan olur da insana ruh veremezsin. Toprağa kendi doğallığını veremezsin. Topraktan bedene can veren Allah benim de gönlümün muradını ver. Güzel yerler ya, baksana işte her taraf yemyeşil. Hava güzel. Temiz hava almaya başladığını hissediyorsun. Temiz hava almaya başlayınca da temiz düşünüyorsun. Daha önce de söylemiştim. Gidiyoruz bakalım işte. Ee, biraz yorgun gibiyim. Yorgunluğumu atmak için motora biniyorum. seksen yaşından sonra yüzde elli Alzheimer olursun diyor insanlara. Öyle bir ihtimal var. Ya işte yürüyüş yapacaksın, diyet yapacaksın, egzersiz yapacaksın, dengeli besleneceksin falan filan da. Asıl Alzheimer olmamak için sosyal olman gerekiyor. Dostların olması lazım, arkadaşların olması lazım. Onlarla konuşacaksın, yalnız kalmayacaksın. Yalnızlık içime çöktü bu gece. Vallahi hiçbir şey söyleyesim de yok da. Yalandan işte. Riv riv ediyoruz. Gidiyoruz, hadi siz seyredin. Arada bir türkü mürkü söyleriz.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çöken gönül derde dayanmaz. Denizli Köyü. Denizli Köyü'ne giriş yapmış bulunmaktayız. Yukarıda bir ekmek fırını var. Güzel ekmek yapıyorlar. Köylü kendi daha güzel ekmek yapıyor fırında. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Uyan sunam. Denizli Köyü ekmek fırını. Benim gönül elinden, hiç kimse bilmez halimden. Usandım gurbet halinden. Uyan sunam. Kerem Market. Kerem Ali Yaylası. Bunca diyar gezdim gö- <coughs> gözlerin için. Niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan derin uykudan. Riv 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 riv.
Sunam uyanmaz. Denizli Göleti mevkisine geldik. Sol tarafımız Denizli Göleti. Denizli Göleti'nden yaklaşık seksen yüz metre yukarıdayız. Keskin bir viraja girdik. Evet. Kuzey Marmara Otoyolu. Arka tarafta Denizli Göleti. Bayağı suyu çekilmiş ya. Su kalmamış hacı abi. Evet. Buralar da güzel. Yeşil etrafı da burada biraz yani konaklayacak yer yok. Başkan Denizli'ye nereden gidiliyordu şeye ya? Yağcılar Köyü'ne böyle mi gidiyoruz? Denizli Göleti Yörükler Obası. O Yörükler Obası'na da bir sortu yapacağız da. Burayı değiştirmişler, hiç gelmemiştim buradan ya. Yağcılar Köyü'ne herhalde şuradan karşı istikametten devam ediyoruz. Sola tatlı bir viraj. Virajı alıyoruz. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Başkan şunu güneşliği indirelim ya. Evet. Bu yol nereye gidiyor lan? Biz böyle gidiyoruz da. Denizli köyüne mi gidiyor oğlum? Otobana mı gireceğiz lan yoksa buradan biz? Köpek hayvanları var yolda. Sola bakıyor, sağa gidiyor lan bu köpek. Bildiğin üç yüz altmış derece döndük ya. Zara da söylüyor yani ha. Zara da Zara yani.
Ha buradan buradan tamam. O yol İzmit'e gidiyor, anladık. Yağcılar Köyü'nün yolu, buraya girdik. Doğru yoldayız evladım. Düz git. Yağcılar Köyü'ne giriyorsun. Anlaşıldı merkez. Düz devam ediyoruz.